Ben Ali bile oynarken sen... <laughs> Küçük Ali bu. Eşimin adı olunca e, tabi tatlı, tabi güzel neşeli. Yanımızda işte e, Ali var. Küçücük Ali bu. Bak bak. Bir tane. Maşallah. Onu orada bir gördü.
Tamam mı?
Biraz daha.
Evet.
Araba gel.
Ana sen çek oraya kız çek. Mustafa yukarıda geçiyor, iyi bak.
Boş ver dayısı. Kamera kalk bak.
Kalsın ya, o tarafını çekerim ben onları.
Biraz yavaşla, dur. Dur.
Vallahi develer uçuyor. Develer uçuyor valla. Yolumuz açık olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Caminin yeri iyi.
Anam korktu mu? Baba. Bir tane. Maşallah.
Yeter bak kere.
Oğlum. Şöyle oğlum. Dönemedi de dönemedi oğlum benim de oğlum. Dönemedi.
O taraftan sesin geldiğini bildim. Bizimle beraber ilk göçünü gerçekleştiriyor. Develerle, çadırla beraber ilk göçünü gerçekleştiriyor. Ee, dedesinin de ismini vermiş olduk. Hani dedesi daha çok seviyor, daha çok ilgileniyor. Yiyeceğini bile alıp geliyor. Daha bir şey yemez ama dedesi gittiğinde alıp geliyor. Hani gittiği yere de o götürüyor traktörün yanında. Biz de develerle götürüyoruz. Ali e, geldi geleli çadırımıza bir neşe doldu. Ali dört buçuk aylık oldu. Temmuz'un üçünde Konya Hadim'de e, dünyaya geldi. E, dedesinin dedesinin izinden gidiyor. Dedesinin mesleğini sürdürüyor küçük Ali de. E, hani e, her zamanki gibi e, aynı işlerimizle devam ediyoruz. Bu defa Ali Ali'miz var. Ufak Ali'miz var. Ali'mizle ilgileniyorum. Günlük hayatta da evde e, olsun. Hani mala falan gitmiyorum. Ali'yle ilgileniyorum sürekli. Göç esnalarında da dedesiyle birlikte gidip geliyor. E, biz de develeri götürüyoruz.